İkinci saatimize de son dakika gelişmesiyle başlayalım. Diyarbakır'a döneceğiz. Diyarbakır-Mardin yolu üzerinde canlı hayvan borsası yakınında yolun sağ tarafına park etmiş halde bekleyen bombalı bir araç polis çevik kuvvet aracının geçtiği sırada patlatıldı. Yaralıların olduğu öğrenildi. Şimdi hemen Diyarbakır'a dönüyoruz. Habertürk muhabiri Veysi İpek telefon hattımızda. Veysi, günaydın. Seni dinliyoruz.
Evet, Diyarbakır Mardin Karayolu üzerinde saat 05 sularında patlama meydana geldi. Patlamanın ardından bölgeye çok sayıda polis ekibi ve yine 112'ye bağlı araçlar sevk edildi, ambulanslar sevk edildi. Yaralılar Devlet Hastanesi ve yine Eğitim Araştırma Hastanesi yanı sıra Dicle Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırıldı. İlk belirlemelere göre bomba yüklü araç olduğu tespit edildi. Bununla ilgili de çalışmalar şu anda olay yerinde devam ediyor. Biz de olay yerine şu anda seyir halindeyiz. Yaralıların olduğunu söyleyebiliriz. Sabah saatlerinde patlama meydana geldi. Polis servis aracın tam da geçiş sırasında meydana geldi. Hafta sonu malum Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Mardin'de olacak. Yine bugün İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Mardin'deydi. Bu noktada da çalışmalar, güvenlik önlemleri erken saatlerde başlamıştı Mardin Karayolu üzerinde. Ve bu kapsamda da çevik kuvvet polis araçları da o bölgede seyir halindeydi. Bombalı saldırının ardından çok sayıda polis ekipleri de bölgede araştırmaya başladı. Bir taraftan da zanlıların yakalanması, şüphelilerin yakalanması için de operasyonlar o bölgede başlatıldığını belirtelim. Şu an itibariyle de çalışmaların devam ettiğini söyleyerek sözü size bırakalım. Esra.
Çok teşekkürler Veysi. Kolaylıklar diliyoruz. Diyarbakır'a dönerek gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz.
Umarız bir can kaybı yoktur.
Can kaybı yoktur. Evet.
Yaralılarımız var maalesef.
8 polis memuru yaralı.
Maalesef. Esra'nın da dediği gibi ileride zaten Veys de yolda olay yerine gidiyor.
Olay.
Oradan tekrar bağlantılarımız sürecek.